Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, bugün yanımda bir sürü kişi var. <laughs> Arkadaşlar. Bu işte. Bugün yine çekiyoruz yani Brawl Stars. Söyleyecek yine kelime bulamıyorum. <laughs> Arkadaşlarım bulsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tablette ve bilgisayarda, telefonda bir oyun oynayacağız ama sadece telefon var yanımızda, telefonla oynayacağız. Ama belki oyunu öğreniriz. Hadi oyuna başladık.
Ben zaten başladım bile. <laughs> Arkadaşlar bu görmüyor.
Ya niye koyayım ben ya?
Arkadaşlar şu an sizinle tanıştırayım bu tabletimizi.
Aslı.
Evet.
Hepimiz her şeyi büyük bir videolar çekiyoruz ama şu an
Mustafa, Aslı. Abi. Ay canım.
yarış yap başladık. Yani onun için şu an şimdi video çekiyoruz.
Evet. <laughs> Ayı dönüşü.
Şu an Eren'i izleyelim.
Ne söylüyorsun?
İzleyelim çocuklar.
Evet.
İzleyelim hadi.
Ne söylüyorsun?
O da bilmiyor.
Evet. Bum. Hop. Evet, öldü. Hop. Bum. Ah be, öldüremedim. Ya yapmasana ya. Burada arkadaşlar bir sürü kişi var yanımda ya. O yüzden çok sıkışmışız. Şu öldü. Tamam, bizim geriye kaçmamız lazım. Kazanacağız. Bir ve bitti.
Kazandın mı?
Evet, kazandık. Hatta yıldız oyuncu olduk. Evet arkadaşlar.
Görüyor musun? Granny arkasına bir şey koyunca kıpırdayacak kendi kendine.
Arkadaşlar şu an oyunu kazandık ama hani bizim bildiğimiz gibi değil yani.
Granny yapacağız.
Evet. Yani o biliyor sadece. Şu an internetim mi,
Granny yapacağız.
Ya tamam ya tamam arkadaşlar.
şundan mı, bilmem mi.
Bu bir saattir Granny yapacağız mı diye soruyor.
Evet, şu an onunla çekeceğiz ama videoyu bu konuşuyor.
Ayca ne yapıyor?
Bu arada arkadaşlar
Yani neden?
Sen de konuşuyor.
artık böyle şey biraz elmas kapmacayı Shelly ile bırakalım. Ne bileyim, Colt seçeyim. Böyle çift hesaplaşma oynayalım.
Tamam.
Arkadaşlar biraz da sıkılmışsınızdır, bulanmışsınızdır.
Bunu elma seçmişti.
Ay bir sus ya Allah aşkına. Evet arkadaşlar bu çenesi duymuyor.
Çenen durmuyor Mustafa senin.
Yani. Adı Mustafa, o kadar çok konuşuyor ki.
Şunda da ara yüce.
Aa, internet.
Tamam. Geldi. Böyle tanıtıyor arkadaşlar. Bu ilk defa çünkü hesaplaşma oynayışımız. Tabii bu hesapta. Şunu kıralım. Ne yapıyorsunuz? Dur. Tamam, öldü. Şunları alalım. Evet, şurada bir Barley var. Tamam, bu da öldü.
Wish.
Heh, hesaplaşma. İki takım kaldı. Neredeler?
Takım. Takım.
Aa, buradalarmış. Ay, bir saattir görmüyorum.
Ayrıca.
Arkadaşlarım bana bir şey söylüyor da. Öldü.
Birisi de ne? Niye ölüyor?
Kazandık mı?
Evet, kazandık.
Arkadaşlar kazandık. Çok mutluyum.
Yani iki olduk.
Ama
Kazandık.
yani iki
Bakalım sonra.
Acı biraz da ben konuşayım ya.
olduğumuzda yani çok heyecanlı olmuştum. Ama bu sefer yani Eren başardı.
Gümüş.
Ne konuşuyorsun?
<laughs>
Gümüş nerede? Şurada.
Ya Aslı, Aslı, Aslı.
Ne oldu?
Aslı diyorum.
Düşecek.
Arkadaşlar bunlar yine bir şeyler konuşuyor ya.
Biz deliyiz yani.
Ayrıca konuşuyor böyle böyle.
Yani deliyiz ya, deliyiz biz yani.
Gözüme güneş geliyor.
Osmos ya. Hadi ne oldu?
Odur.
Ne yapacağım sonra? Ne yapacağım?
Hadi düğmeler bay bay, sizi çıkartıyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Düğmeler ben. Ayaklarımı şuraya uzatayım ben. Çek, çek.
Arkadaşlar burada gerçekten sıkışmışız.
Bir de ayaklarına bakın.
Halimizi görseniz gülersiniz. O yüzden göstermiyorum. <laughs> Zaten nasıl gösterildiğini bilmiyorum. Evet. Hesaplaşma arkadaşlar. Hesaplaşma.
Tamam tamam.
Abi bu bot mu ya?
Ne bu?
Bu bot ya. Hiç vurmadı arkadaşlar. Gördünüz mü?
Onlar mı kazandı?
Rütbe atladık.
Kötüler mi?
Hayır, biz kazandık.
Yemin et.
Şimdi mi?
Şuradaki savaş kutusunu açalım.
Kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bir maçı da atalım.
Sesimizi duyuyorlar mı?
Evet.
Önce konuşabiliriz.
Bu deli gibi konuşuyor arkadaşlar. Şu an yani bildiğimiz gibi yarışa böyle başlıyoruz.
Konuşabiliriz.
Evet. Yani şu an yanımızda çok yani İnsanlar var.
Yarış mı?
Onun için çok kalabalığız. Hemen başlıyoruz.
Ay ne yapıyor?
Arkadaşlar bunlar ilk defa şey olduğu için yani bir video çektik, bir videoya geldikleri için bana birkaç soru soruyorlar.
Ben de bir kere yapacağım dur.
O yüzden bir videoyu duraksama gereği duydum.
Arkadaşlar doğru söylüyor ama şu an kaybediyoruz herhalde.
Hayır.
Yani bilmiyorum çocuklar, şimdi bakacağız.
Aa Sans mı? Aa Sans. Aa öldürdü beni. Aa onu da öldürdü, kaybettik.
Kaybettik arkadaşlar.
Ayla 3.
Dördüncü.
Dur anne.
Oh, Granny bizi hemen sabah kovalarsa. Eğer eğlenmezsek Granny yırtacak mıyız?
Aa, saldırı, saldırı. Öldüm. Ölme, ölme. Ölme. Ya ne yapıyorsun ya AFK?
Oyun oynuyoruz.
Abi ya. Niye oraya gidiyorsun? Böyle takım arkadaşları geliyor ya.
Ya halı vuruyor mu? Bir dur halı.
Ben tek hesaplaşmaya gireceğim. Normalde işte tek hesaplaşmaya girmem.
Şu an neydi ya? Böyle hani senin sesini duyuyorlar ya. Şu an açık mı?
Evet.
Niye?
Yapma.
Ne yapacağız diye. Oo, gerçekten.
Arkadaşlar şu an oyuna var.
Aa hayır, internet.
İnternetin mi bitiyor?
Hop.
Başladı.
Evet, öldürdük arkadaşlar bunu.
Hah, öldürmüşler arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar şu an var ya arkadaşlar. Şu an biz video çekiyoruz ama Eren'e bir tane bir soru sormak istiyorum.
Dırrrr.
Eren, sen bunları kaç kere yendin?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Arkadaşım yine çıldırdı. Ay bu ne?
Yani kaç kere yendin onları?
Bir konuşmak serbest.
Ya ne bileyim.
Şu an Eren bilmiyor çocuklar.
Ben şimdi telefonumu alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, hesaplaşma. Burası açıldı ama. Aha. Dırra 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 dırr. Ah be. Abi bir canlı kurtuldu.
Öldü mü?
Öldü. Kazandık.
Arkadaşlar kazandık şu an. Sesimiz bitti mi kaydımızın?
Arkadaşlar şu an bir daha başlayacağız. Eminim bu sefer yaparız. Ve yarın da başlayabiliriz.
Arkadaşlar 99 kaldı.
Belki ama.
Hiç size de böyle oluyor mu? Yorumları bekliyorum. 99 kalıyor. Hep böyle.
Oyunumuz adı ne ya? Eren, oyunumuzun adı ne?
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Brawl Stars değil. Brawl Stars.
Ne kadar garip bir oyun biliyor musunuz? Hiç oynamadık.
Aa, sen de izle istersen.
Ne yapayım?
Yani oynuyoruz arkadaşlar.
Dırra.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim ismimi her zaman unutuyor.
Ne yapayım arkadaşlar?
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Şunu bir akıllandırın. Arkadaşlar her bir like'ınız bunu akıllandırmak için.
Arkadaşlar bence Eren çok konuşuyor. <laughs> Bunu size diyeyim.
Her bir like'ınız bunu şey yapmak için, akıllandırmak için arkadaşlar. Yani 10.000 like mı geldi? 10.000 kere akıllanacak.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ikisi de akıllı ama deli gibi davranıyorlar.
şu an size bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Yine birinci olduk.
Şu an yarışı kaybetmedik ama çok mutluyum arkadaşlar.
Kaç oldu?
Şu an yarış kaybetmedik.
Şu kadar mı?
Şu an Aybike de hiç konuşmuyor.
Ha? Hı? Şu kadar mı oldu?
Ama şu an çok deli konuşuyor.
Bir mi? Aybike ablam. Bir miyiz?
Birinci yani çok iyi demek. Bir çok iyi demek ha.
Başının üstüne neresi?
Ne yapıyor ki bir ya?
Bu da.
Bir de çok puan veriyor. Çok kupa.
Kazandın mı?
Gerçek bizde hem bize hem de size kupa mı gelecek?
Evet, kazandıkça kupa gelecek.
Niye? Ne?
Hem bize hem size hem de Azra Güller'e hem de Aslı Güller'e.
Azra Hümeyra nerede?
Sen kaç numara giyiyorsun?
Şimdi bunun
105 mi?
Ya Hümeyra nerede diyorum size.
sarısı ne?
Ya Hümeyra'yı ben bilmiyorum. Aybike ablamın oradaydı.
Ya Aybike abla.
Ay şu an oyundayız ya. Ayrıca çok konuşuyor Aybike abla diyor şu an. Oyun oynuyoruz. Neydi senin adın? Eren abi.
Arkadaşlar gerçekten lütfen her bir like'ınız şunu akıllandırmak için.
Ne yapayım arkadaşlar?
Her bir like'ınız bunu benim ismimi hatırlatmak için.
Arkadaşlar şu ay benim ayaklarımı sıkıştırıyor. Herkes Eren yazsın, tamam mı arkadaşlar?
Her bir like'ınız arkadaşlar, tamam mı?
Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü
Benim adım Aslı, tamam mı?
arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Sizin de adınız? Al bakalım Aybike.
Evet arkadaşlar yine birinci olduk.
Arkadaşlar bakın.
Birincilik olmayı like atmayı unutmayın ve yazın bana.
Like mı?
Evet, like atmayı.
Oo, 128. Wow. Wow.
Kazan.
Hadi arkadaşlar bir şey çıkar mı? Yok, çıkmadı. Bakalım 5. seviye paketi.
Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen dinlemek istiyorum.
Şunları yükseltelim arkadaşlar. Aa.
Arkadaşlar var ya, Azra şu anda yaprak izliyor.
Şu an arkadaşlar size
Bakın sesini duyuyorsunuz değil mi? Azra. Bak duyuyorsunuz. Taş, ay yaprak kırıyor pardon.
Yanda arkadaşlar inşaat var sanki.
Eziyor. Evet çocuklar, bugün Azra taş kırıyor sanki. Ama tabii taş kırmıyor. Bize taş kırmış gibi yapıyor.
Yanda inşaat var sanki ya. Arkadaşlar bu kargaşa, her like'ınız bir de bu kargaşayı önlemek için. Hop hop.
Aa, dersin. Tamam bir daha yapacağım.
Abi ben buraya bakmıştım. Aslında bakmadım. Oraya vurdum ama oraya gelmedi. Neden?
Neden?
bitti mi? Tamam.
İnternet mi bitti yoksa? Eyvah!
Arkadaşlar şu an Aslı delirdi ama sizin biriniz Mustafa delirdi.
Ayrıca da, ay unuttum arkadaşlar. Ayrıca böyle dayakla bir şeyler yapıyor. Bir de elinle masayı koyup da bir şeyler yapıyor. Ama bilmiyorum yani.
Arkadaşlar
Bakalım Granny yapınca gerçekten kıpırdayacak mı göreceğiz.
Ya.
Hatta Mustafa
şu an çok zor bir yere geçtik.
bir şey deyince bana ne bana ne yapıyor. O çok hoşuma gidiyor.
Evet arkadaşlar 10 yük olduk.
Senin annen gül diyor. Eren seni çağırıyorlar. Gel. Hayır çağırma. Sen elini bir yandan iletirsin.
Aa. Evet arkadaşlar yine birinci olduk. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Eren nereye gidiyorsunuz?
Kanyona.
Ne?
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Parmak kanı.
Korona kurallarını uymayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da like atmayı unutmayın.
Gidiyor musun Eren?
Sizi seviyoruz.
Nereye?
Bye bye.
Nereye gidiyorsun?